Do not think that your regular rice at home is the same because
Oğlum ben her sene bu şeye gidiyorum. Anuga'ya gidiyorum. Almanya'da bakliyat fuarı oluyor. Gıda fuarı oluyor. Biz de bakliyatçı olduğumuz için o fuara gidiyoruz. Oradan işte piyasa falan filan, mal alınması gerekiyorsa mal alımı falan filan. Daha hiç almadık ama piyasayı yokluyoruz. Bir kere aldık. Gidiyoruz. Abi bu şeylerin oraya bir giriyoruz. Hindistanlıların oraya. Püh! Nasıl kokuyor? Yani adamlar böyle bir tütsü kullanıyor ki orada yani. Kokuyor ya. Harbiden pirinçleri falan filan da bu şeylerin, Arapların, Marapların pirinçleri falan da kokar. Harbiden bak. Vallahi bak. Çok şey olur yani. Ama mesela gıda fuarında şeye iniyordum ben. İtalya tarafına iniyordum baba. <laughs> Bak şimdi. Gıda fuarının taktiğini söylüyorum. Acıktın mı? Gıda fuarının dışından para verip yemek yemeyeceksin. İn baba İtalya'ya. İtalya tarafına in, tamam mı? İtalya tarafına indiğin zaman adamlar zaten tadımlık orada sana makarna veriyor, pizza veriyor. Anladın mı? Dolaşıyoruz. Abimle ondan sonra baktık işler bitti, acıktık. Dolaş baba. Ondan sonra Türklerin orada da bir de Türklerde yabancı yerlerde açanlar oluyor herhalde o İtalya tarafında. Duru mu açıyordu? Bir firma açıyordu. İndin. Ondan sonra bak benim taktik vardı. Bir şey vardı. Duru vardı, Türk markası. Onlar açıyordu. Onlardan bulgur alıyorduk. Güzel bir yemek yapıyorlardı. Tak diye gömüyorduk. Hayır, çizgi filmlerdeki bifteğin adı T-Bone değil.
Abi o dediğin çizgi filmlerdeki bifteğin adi T-Bone.
T-Bone alakası bile yok o etlerle. <clears throat> İndin baba. Bulguru gömdün. Sol çaprazda. Bak. Sol çaprazda orada makarnacı var. Geç makarnacıdan al ye. Tamam mı? Ondan sonra Ruslara git. Ruslara gittiğin zaman bir de üstüne 2-3 vodka gömüyordum. Bunlar işte vodka şeyleri falan filan yapıyor. Vodkayı gömüyordum. Tak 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 vodkayı gömdün mü? İçin yanıyor mu? Tertemiz. Ondan sonra dolaş bir daha. Bak. Dolaştıktan sonra ilk başta makarnacıya geliyorsun. Makarnacıdan şak. Baba makarna bir daha göm. Tak ondan sonra bir daha bulgurcuya git. Oradan bir de bulgur yemeğini göm. Ondan sonra oradan dön Japonlara git. Çorba niyetine bir noodle geç. Tamam bak bunların hep yaptım. Oradan noodle'cuya uğruyorduk. Adamlar noodle'ı veriyordu sana tertemiz. Göm baba noodle'ı. Oğlum yediğimiz şey şu kadar lan. Küçük tabaklarda veriyorlar. Amına koyayım sana oturup da şey aralardaki şeylerden vermiyor sana. Ne aralar? Yol arasında kamyoncu yeri gibi bir tabak dolusu vermiyor. Küçük tadımlık veriyorlar. Baba ondan sonra git. Gittik mi? Noodle'ımızı yedik mi? Göm baba. Çorba niyetine makarnalı göm. Selamun aleyküm. Ondan sonra gez. Gez takıl bak keyfine. Bak plan bu. Selamun aleyküm abim, yayınlar seviyorsun. Eyvallah. Eyvallah sağ olasın kardeşim benim, hoş geldin. Mowglis.
Turan hemen Valaska'ya abonelik hediye etmiş. Valaska döndü yine köşeye. Turan adamsın kardeşim. İtalyanların oradan sağa mı dönüyorduk bak. İtalyanların oradan aynı katta değil ya Ruslarla. İtalyanların oradan Ruslara vodkayı gömüyorsun. Oradan sonra aşağı iniyorsun kardeşim. Çak çak çak. Çok güzel ya. Gıda fuarı her sene gittiğimizde bayağı eğleniyoruz abimle ya. <clears throat> Bir de orada mesela ev tutuyoruz. Şeyle o sitenin adı neydi ya? Adını unuttum. Bu ev tuttuğumuz evin adı neydi? Sitenin adı neydi? Ev tuttuğun site. Bilen illaki vardır ya. Trivago <laughs> değil oğlum. Sahibinden. Ha, Airbnb ha. Airbnb'den bir de evimizi kiralıyoruz. Mesela en son gittiğimiz ev Almanya'da Düsseldorf'ta tuttuk. Düsseldorf'ta şeydi mesela. O şeyden vardı. Şu yeri temizleyen otomatik robot var ya. Otomatik robot. Kardeşim çıkıyorduk, otomatik robotu açıyorduk. Tık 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 evi de temizliyordu eşek. Dolaşıyordu, evi temizliyordu, gidiyordu, ondan sonra kendi kendine park ediyordu falan. Otel değil. Trivago. <clears throat> Ondan sonra Düsseldorf'tan çıkıyorduk. Düsseldorf'tan ondan sonra kahvaltımızı yapıyorduk. Kahvaltımızı yaptıktan sonra kardeşim trenle Köln'e geçiyorduk. Köln'e geçerken baba Köln'de çok hızlı bir tren var. Paralı. Zaten hepsi paralı ama o hızlı tren 20 dolar mı 20 euro mu ne? Kişi başı. Ice. Aynen bak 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 Zitar biliyor. Ice. Aynen bak TMH. Ice. Zepin abone olmuş, aramıza hoş geldin. O Ice treni var. Abi bir gün biz Köln'e giderken yanlışlıkla o Ice'e bindik. Bilmiyorduk öyle bir tren olduğunu. Aleykümselam Devrancan. Kardeşim Ice'a bir atladık. Amına koyayım. Normalde 50 dakikada 40 dakikada gittiğimiz yeri Ice'a bir baktık 5 dakikada bizi götürdü. Almancam yok oğlum. İngilizcem var. Benim İngilizce iletişim kuruyorum. Zaten Anuga zamanı o fuar olduğu zaman fuar zamanı zaten herkes orada turist olduğu için iş için geliyor. Hatta bir tane kadın hamileydi. Ona yardımcı olduk ama götümüz nasıl atmıştı? Acaba bu şey mi? Sinyalci mi? Hani turist taklidi yapıp bizi götürüp köşede götümüzü mü kesecekler? Bir götüm attı da ondan sonra dedim ki sen Türksün. Sana bir şey olmaz dedim. Hamile kadına yardımcı olacaksın. Sonra yardımcı olduk ablaya. Abla da gitti ondan sonra. Ya. Almanca'da da şey biliyorum. Hi. Yok ne hi. Hallo. Ich ficke dich. Mein Name ist Mert. Wie heißt du? Scheiße. Ondan sonra ich ficke dich. Ich liebe dich. Ondan sonra bir de neydi? Guten Morgen. Zaten Almanca konuşmuyoruz. Ama orada bir ırkçılık yapmıştı bir piç, dövecektik o bebeleri. O harbi sıkıntılıydı. Almanya'da eğleniyordum ama bir şey diyeyim mi? Almanya'da yaşamak isterdim. Yani çok güzel düzen var yani. Hallo dedim. Hallo. Hallo. Wie heißt du? Scheiße.
Ama Almanya'da da polis sıkıntılı. Harbiden polis falan sıkıntılı kardeşim. Bir tane kadına gittik. Kadın polise dedik ki işte bir şey sorduk. İşte dedik şu nerede dedik, hani şuraya gitmek istiyoruz nerede dedik. Acelemiz vardı. Harbiden de çok acelemiz vardı. Merhaba demeyi unutmuşuz. Amcık bir triplere giriyor. Diyor işte first işte ask how I am falan filan. Dedim amına kodum karısı. Hayırdır sen kimsin lan? Hayırdır lan? Dedim tak amına kodum tak. Ondan sonra derken ortalık karışırdı. Bizi bir güzel paketlerlerdi ama öyle bir şey yok. Irkçılık mı? Ya oğlum bir yerden bir şey alıyorduk bir mağazadan. Ondan sonra arkadan Turkay Murkay dedi. Ne dediğini bilmiyorum. Almancam yok. Fike mike deseydi dönüp dövecektim ama dedi ki Türkay Murkay bir şeyler dedi. Döndük baktık. Sonra bir şey demediler. Ama orada bir fike diyeydi var ya. Fike dediği an dedim sen kimsin orospu çocuğu. Tak! Orada yakalardık onu. Orada çok kötü yakalardım. Derdim fuck you amına koydum racist piçi amına koydum çakalı derdim. Tak, amına koydum. Döverdim onu, çok kötü sıkıntı çıkardım. Derdim fike fike fuck you fike. Ich fike di. Ne konuşuyorsun? <laughs> Öyle yani. Bu sene de gideceğim zaten. Ne zaman gidiyorum biliyor musunuz? Haziran, Ekim, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Aralık gibi gidiliyor. Ekim, Aralık gibi herhalde. Ekim, Aralık gibi yine Düsseldorf, Köln. Varsa orada takipçilerimiz takılırız bir Düsseldorf, Köln taraflarında kardeşim. Ekim, Kasım veya Aralık. Ekim, Kasım veya Aralık tam şeyini hatırlamıyorum. TMH 209 100 bit göndermiş. Bir dahaki sefere geldiğinde bir çay içelim abi. Dortmund represent. Dortmund'da mısın sen? Oğlum Dortmund çok uzak lan. Dortmund Düsseldorf'a uzak değil mi ya? Tam en ucunda diye hatırlıyorum ben. Bak kardeşim. Düsseldorf şu taraflardaydı diye hatırlıyorum. Ya da şu tarafta mıydı? Bak Münih burada, Düsseldorf şurada bir yerde olacak. Münih'in tam tersi çünkü Düsseldorf. Nerede amına koyayım? Heh. Düsseldorf burada. Bak gördün, Düsseldorf burada. Dortmund'da tam zıttı olması lazım. Allah Allah. Dortmund alan gözükmüyor kardeşim burada. Bak baba. Düsseldorf, Essen. Bak Düsseldorf, Essen, Dortmund dibindeymiş lan. Dibindeymiş, dibindeymiş. Viyana'ya gel. Viyana'da arkadaşım var ya. Viyana'ya gelmemde sıkıntı yok. Evimiz var orada Allah'a şükür. Her yerde takılacağın adamlar olacak. Neye güldünüz lan? Neye güldünüz?
Neye güldünüz lan? Ha Dortmund'a mı? Dibindeymiş <laughs> amına koyayım. Götümüzden uydurduk tutmadı. <laughs> Yok oğlum ben hatırlıyorum oğlum. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? O ne ya? Igor yabancı dil skill'lerini kullanıyor.
Yağmur yağmur bundan sonra yağmur.
Yağmur yağmur.
İlk iki harfi göründü İban'da.
Ben Almanca falan <laughs> zannettim en başta.
Amına koyayım biz Almanya'dan konuşuyoruz.
Yemin ederim bak.
Adam demiş gel abi Erreman'a takılalım. <laughs> Yani yurt dışından <laughs> bahsediyoruz şu anda. Çağırsana beni be abi İngiltere'ye gel. Ne bileyim abi Erreman. <laughs> Scheiße.
Güzel olmuş güzel.
Was heißt Scheiße?
<laughs> Hiçbir sikim anlamıyorum burada amına koyayım. <laughs> Herhalde Scheiße ne dedi? Sen kime Scheiße diyorsun falan dedi herhalde.
Bak.
Nasıl?
Scheiße.
Güzel olmuş.
Ülkemi niye kötüleyeyim ya? Adam yine bundan duyar kastı amına koyayım.
Güzel.
Was heißt Scheiße?
Scheiße ne demek? Hayırdır çekti burada.
İlibedi.
İlibedi.
Du liebst mich? Ich lieb dich aber nicht.
<laughs> Ya.
Ya ya.
Okay.
Ne dedi Can orada, ne dedi? Ne dedi az önce? Senin amına koyarım falan dedi herhalde. Seni seviyorum ama diyor. Allah Allah.
Hm?
Güzel olmuş güzel.
Ja.
Anama mı sövdü?
Galiba.
Sen beni seviyorsun ama ben seni sevmiyorum dedi. Yalan, yalan. Aga be. <laughs>
Anna?
Was ist das? Was ist das? <laughs>
Weiß ich nicht. Was meinst du dann?
Nein, nein.
Nein, nein.
Okay.
Wie heißt du?
Ich heiße Solita, wie heißt du?
İşayla Saliste.
Hanımefendi, turuncu saçlı hanımefendi.
Evet.
Boyanızı
Hanımefendi, sarı saçlı hanımefendi.
nerede yaptırdınız? Çok
Yani kardeşim bak ben buradayım. Köln nerede amınım? Köln niye gözükmüyor lan? Köln şehir değil mi be? Mesela Almanya'da hangi taksiciyle konuşsak adam hepsi Türk çıkıyordu. Köln nerede? Ha buradaymış Köln, bak gördüm. Tamam. Köln'ü de gördüm bak. Ben buradan buraya gidiyordum hep. Mesela Essen'de de bu villalar falan çok var diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Tam hatırlamıyorum ya. Gideli kaç ay oldu? 7-8 ay falan oldu. Abi Münih'e gel. Oğlum Münih aşağılarda değil mi? Ya nereye, nasıl geleyim buradan Münih'e ya? Münih'ten çıkıp aslında bak ne yapacağım biliyor musun? Köln'de takılacağım. Münih'e gideceğim. Münih'ten de Viyana'ya. Sanarsın Almanya vatandaşı. Ne Almanya vatandaşı amına koyayım. Kim geldi? Kim geldi? Aleykümselam. Eyvallah çaçacım. Hoş geldin kardeş.
<clears throat> Bu arada Almanya'da çoğu taksici hepsi şeydi, Türktü. Norveç'e gel somun yiyek. <laughs> Abi ben Ağustos'ta İsviçre'ye taşınacağım. Orada okuyacağım. Annemin yanına kapımız açıktır her zaman. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Emine Graham. Mert, Rusya'ya gel. Rusya'ya gideceğim ya bir ara. Rusya'ya gitmem lazım. Benim şu anda en çok gitmek istediğim yer neresi biliyor musun? Kardeşim. Şu anda en çok gitmek istediğim yer neresi biliyor musun? Şu anda en çok gitmek istediğim yer Suriye.